Belediye başkanımızı o konuda kutluyorum. Allah razı olsun verdiği emeklerden dolayı, yaptığı hizmetlerden dolayı. Gerçekten çalışkan bir belediye başkanımız var. Sahada da göğüs, göğsümüzü kabartıyor. Kendisine ve ekibine teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanımızın ev sahipliğinde bir araya geldik. Güzel bir ekibiz. Rabbim inşallah birlik beraberliğimizi daim kılsın.
Belediye Başkanımız e, Malatya'da hakikaten yapmış olduğu hizmetler gözle görülür.
Biz büyük bir aileyiz, güçlü bir aileyiz. Birbirini seven, sayan, birbirine destek veren, katkı sunan, birbirine yardımcı olan çok çok böyle özel bir aileyiz. İnşallah cumartesi günü yedi Ekim'de az önce Ramazan Başkanım da söyledi. Bizler de hep birlikte reisimizin yanında olacağız. Bu kutlu davaya bir kere daha reisimizi seçerek yor, yorulmadan, bıkmadan, usanmadan şehrimiz için, ülkemiz için, İslam ümmeti için, devletimiz için, geleceğimiz için, çocuklarımız için her türlü böyle gelecekte bizi temsil edecek olan güzellikler için de Cumhurbaşkanımızı yeniden Allah'ın izniyle seçeceğiz. Ve AK Parti'nin bu gönül hareketi, bu güzel dava ve organizasyon bilincine bizler de Yeşilyurt olarak katkıda bulunacağız. Hamdolsun her girdiğimiz seçimde biz hem oyumuzu arttırdık, hem birlikteliğimizi arttırdık, hem de gücümüzü arttırdık ve hiçbir insanımızı bize güvenen, inanan, gönül bağlayan, destek veren hiç kimseyi de e, mahcup etmedik, hiç kimsenin de yüzünü önüne eğdirmedik. Allah'a hamdolsun her zaman hizmetlerimizle, çalışmalarımızla, sosyal kültürel faaliyetlerimiz, gençlik faaliyetlerimiz, kadın aile faaliyetlerimiz destek oldu ve yardımcı oldu. İnşallah bundan sonra da çıtayı çok çok daha böyle yükseklere çekerek, çok daha böyle yeni hedefler de kendimize belirleyerek bu süreçte Allah'ın izniyle tekrardan böyle güzel bir işlere vesile kılarız.